Antik çağlardan beri insanların bazı rolleri var ve bu roller böyle hani sizin çalışarak elde edebildiğiniz ya da zaman içinde kazandığınız roller değil. Bunlar genetik olarak size antik atalarınızdan aktarılmış roller. Peki bu roller tam olarak ne ya da nasıl işliyor? Çoğu insan bunu bilmez. Aslında terim olarak biliyorsunuz. Alfa erkek, beta erkek tarzı bunları doğrudan hayatınız boyunca duyduğunuza eminim. Bir dönem hatta çok popüler oldu. Herkes bunu konuşuyordu. Nasıl alfa olursun? Betalıktan nasıl kurtulursun filan. Ama aslında bu sandığınız gibi bir şey değil. Yani alfa olmak sadece erkeklere özgü de değil bu arada. Bir kadın da alfa olabilir, bir kadın da beta olabilir. Biz buna daha çok lider insan diyoruz. Lider insan nedir? Şimdi tarihe baktığınız zaman ya da insanın biyolojik yapısına baktığınız zaman insan sosyal bir varlık olduğu için doğal olarak bu toplumun içinde, bu gruplanma içinde bazı liderler ortaya çıkıyor. Genelde biyolojik olarak ortaya çıkıyorlar ama biyolojik bir liderin eksikliğinde doğal olarak farklı karakterdeki insanlar da bu liderlik pozisyonuna gelebiliyor ya da zaman içinde geliştirenler de olabiliyor. Ancak genelde %99 ihtimalle bunu biyolojik olarak doğuştan elde edersiniz ve bunun doğrudan bir şartı da yok. Mesela şöyle bir anne, şöyle bir babadan dünyaya gelirseniz biyolojik olarak lider olursunuz. Hayır, böyle bir şart yok. Aslında lider olmanın belli başlı temel hususları var. Bunları size sıralamam gerekirse öncelikle gerçekten lider karaktere sahip bir insan asla ama asla kuralları kabul etmez. Her zaman kendi sistemini oturtmak ister ve diğer insanların da kendi sistemine ayak uydurmasını ister. Ve sistemdeki yanlışları görür. Bu yanlışlar sürekli onun gözüne batar. Bunları değiştirmek ister. O yüzden bu kurallara uymaz. Hatta bu biyolojik liderler çoğu zaman okulda da başarısızdır. Okuldaki derslerini de dinleyemezler. Hatta zeki olsalar dahi, notları da çok iyi olsa bile yaramazdırlar. Yani yerinde oturtamazsın bunları ya da kalk dediğinde kalkmaz, otur dediğinde oturmaz, gel dediğinde gelmez, git dediğinde gitmez. Her zaman kendi bildiğini uygular. Çünkü bu onun karakteristik özelliğidir. Bu onun kişilik özelliğidir. Bu o yapmak istediği için yaptığı bir şey değildir. Hatta birçoğunuz şeyi sorgulamıştır. Ya hani yapma diyoruz. Bir insana yapma deyince bir insan bunu neden yapar? Aslında o da bunu yapmak istemeyebilir ya da o da bunun farkında değil. Çünkü biyolojik olarak lider olan bir insan orada o şeyi yaparsa kendini rahatsız hisseder. Yani yapmadığı takdirde, bir şeylere karşı çıkmadığı, kendi sistemine dayatmadığı sürece kendini rahatsız hisseder. Kendini oraya ait hissetmez. Ve bu da onu otomatikmen yaramaz kategorisine sokar. Toplumun onu yaramaz diye adlandırmasına neden olur. Ama tarihe baktığınız zaman birçok büyük lider, birçok zeki, dünyayı etkilemiş liderin aslında bunların arasından çıktığını görürsünüz. Aksak Timur çocukken çok yaramazdır ancak tüm dünyayı korku sarmıştır. Fatih Sultan Mehmet Aslında çok yaramaz bir çocuktu, çok yaramaz bir öğrenciydi ama İstanbul'u fethetti. Dünya tarihini değiştirdi. Bir çağı kapatıp yeni bir çağ açtı. Ve bunu böyle uzattıkça uzatabiliriz. Çünkü liderlik sadece sonradan da kazanılabilir. Evet, dediğim gibi bu özellikleri sonradan da kazanabilirsiniz. Ama asla bir biyolojik lider bunu doğuştan elde etmiş bir insan gibi olamazsınız. Çünkü o kişi genetik olarak bunu yapmaya yatkın. Yani o kişinin kafası bu şekilde çalışıyor. Sizin düşünemediğiniz şekilde düşünüyor. Sizin algılayamadığınız şekilde algılıyor. Sizin yapamayacağınız şekilde yorumluyor. Ve sizden çok daha hırslı olacak. Mesela siz normal bir şekilde bir insanın peşinden koşup onu takip edebilirken, onun fikirlerini dinleyip onun fikirlerine göre hareket edebilirken bu insanlar onu yapamaz. Çünkü bu insanlarda öyle bir kabiliyet yok. Bu insanların yapısında böyle bir şey yok. Bu insanların karakteristik özelliği çok farklı. Bu insanların en büyük özelliği de çekici olması. Misal veriyorum yani. Böyle bir insan, biyolojik olarak lider bir insan hem sosyal ortamında çekicidir, hem ilişki hayatında çekicidir. Sürekli söz geçirir, karar verir, plan yapar, insanları toplar, insanları dağıtır ve diğer insanlar da farkında olmadan onu takip eder. Çünkü ona güvenirler. Çünkü istemeseler de kafalarının içinden bir ses, evet ben bu insana güvenebilirim mi uyandırır. Bilinçaltları biyolojik liderleri gerçekten liderleri olarak tanır. Ve gerçekten de günümüzde bile birçok cumhurbaşkanı, birçok devlet yöneticisi, birçok idareci, birçok siyasetçi bu biyolojik liderler içerisinden çıkar. Bir tık böyle ufak farklılıklar olabilir. Evet, ya da değiştirilebilir şeyler olabilir. Çünkü insan yapısı ve bilinçaltı değişkendir. Herkes de aynı çalışmaz. Herkes de farklı çalışır ve bu toplumsal yapımız, bu biyolojik toplumsal yapımız daha doğrusu değişkenlik gösterebiliyor. Her zaman okulda yaramaz ve başarısız olacak diye bir şey yok. Okulda başarılı olabilir ama sistemi sürekli eleştirir ve bir şeyleri değiştirmek, yeni şeyler katmak ister. Ve bu insanlar asla lider olduklarının ya da bazı özelliklerinin farklı olduğunun farkında olmazlar. Çünkü diğer insanların da kendileri gibi düşündüğünü sanarlar. Ve bu videoyu izledikten sonra birçoğunuz kendinizde şeyi fark edebilir. Evet, aslında ben de sürekli bir şeyleri sorguluyorum. Başkasının fikirleri üzerine bir şeyleri savunmuyorum. Bakın, bu çok farklı bir şey. Mesela AK Parti iktidarında ben CHP'nin fikrini savunuyorum. Bu başkadır. Bu yine birini takip etmek, bir fikri, bir ideolojiyi takip etmektir. Ama siz herkesi reddedip kendi fikrinizi ortaya atabiliyorsanız ve kendi sisteminizi kurabiliyorsanız o zaman gerçekten biyolojik olarak bir lider oluyorsunuz. Ve bunu dediğim gibi sonradan da zaman içinde geliştirebilirsiniz. Ne kadar Doğuştan gelen kadar etkili olmasa da zaman içinde de bazı özellikleri kendinize aktarabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda bu özellikleri nasıl kendinizde geliştirebileceğinizden bahsedeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Emin olun bu kanalda sizlere çok fazla şey katacağım. Bütün videolarımı izledikten sonra bambaşka bir insan olacaksınız. Başarılı olmanız garanti olacak. Kesin bir şekilde hayattaki diğer bütün insanların önüne geçeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.